Sevgili öğrenciler merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Yazılı hazırlık çalışmalarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Sizler için fen sınavı kapsamında iki ayrı çalışma hazırladım. Öncelikle sert soruların bulunduğu bu çalışmayı yapacağız. Önümüzdeki günlerde daha kolay soruların yer aldığı bir çalışmamız daha olacak. Her ikisini de mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Sorulara geçmeden önce ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz ve kanalımıza abone oluyoruz. Desteklerimizi gösteriyoruz. Hazırsanız hemen birinci soruyla başlayalım. Şekilde bir hücrenin bazı mitoz bölünme evreleri karışık olarak bizlere verilmiş, gerçekleşen olaylar altlarına yazılmış. Ne yapacağız? Bu evreleri sıralayacağız. Hatırlayalım. Mitoz bölünmenin başında ne oluyordu? Hazırlık evresi oluyordu. Buradaki en önemli olay neydi? DNA kendini eşler demiştik. Yani iki katına çıkaracaktı. Ardından kromatin iplikler kısalıp kalınlaşıyordu ve şu X'e benzeyen yapıları yani kromozomları oluşturuyordu. O zaman şu 4 evreden en başta hangisi olacak? Tabii ki S evresi olacak. Bakın bu evrede kromozomlar oluşuyor. Çekirdek zarı şöyle tık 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 eriyor ve arkadaşlar İ iplikleri oluşuyor. Bunun devamında T evresi geliyor. Kromozomlar hücrenin tam ortasında yan yana sıralanıyorlar. Ne demiştik? Halay çekiyorlar demiştik. Arkadaşlar bunun devamında İ iplikleri bunları tam ortalarından yakalayıp çat diye koparıyor. Yani R evresini görüyoruz. Burada kardeş kromatitlerin karşılıklı olarak zıt kutuplara çekildiğini söyleyebiliriz. Bundan sonra ne olacak? Artık çekirdek bölünmesi bitecek ve sitoplazma bölünmesi başlayacak. Yani P evresini görmüş olacağız. Sırasıyla S, T, R ve P yazarsanız tam puanınızı kapmış olursunuz. Geçiyorum B sorusuna. R ve T ile belirtilen evrelerde gerçekleşen olayları kısaca yazacağız. Önce T'yi yazalım. Bakın neyi görüyorsun? Kromozomlar hücrenin ortasına yan yana sıralanmışlar. Bunu yazabilirsiniz. Evet, bundan sonra ne olacak? İ iplikleri kromozomları şöyle ortalarından yakalamıştı. Çat diye koparacak. Kardeş kromatitler zıt kutuplara çekilecek. Hemen bunu da R ile belirtilen kutuya yazalım. Her iki evrede gerçekleşen olayları kısaca yazdık. Buradan da tam puanımızı kaptık. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Şekilde kütlelerine göre yıldızlar numaralandırılmıştır. 1 ve 2 görüyorsunuz. Yıldızları kütlelerine göre ikiye ayırmıştık. Bazıları küçük kütleli, bazıları büyük kütleliydi. Bu yıldızların yaşamlarında görülebilecek son evreler şematize edilmiş. Bakın 1 için 2 ihtimal var, 2 için tek ihtimal var. Buna göre 1 ve 2 numaralı yıldızlardan hangisi küçük kütleli yıldızdır açıklayınız. Şimdi biz burada hangisi büyük kütleli, hangisi küçük kütleli? Bunu bulabilir miyiz? Tabii ki buluruz. Arkadaşlar eğer bir yıldız küçük kütleli ise yaşamı beyaz cüce olarak sonlanıyordu. Fakat büyük kütleli ise iki ihtimal vardı. Ne olabilirdi? Nötron yıldızı olarak sonlanabilirdi ya da arkadaşlar kara delik olarak yaşamı sonlanabilirdi.
Burada iki ihtimal olduğuna göre demek ki diyorum bir neymiş? Büyük kütleli yıldızmış. Problem var mı? Yok. İki ise arkadaşlar tek ihtimal olduğu için ne olmak zorunda? Kesinlikle küçük kütleli yıldız olmak zorunda. Umarım kapmışsınızdır. O zaman ne diyeceğiz? Hangisi küçük kütleli? Tabii ki 2 numaralı yıldız küçük kütleli. Ne diyebilirsin? Çünkü yaşamının tek bir ihtimalle sonlandığını görüyoruz. Bu da beyaz cüce olmak zorunda. Hemen şöyle kısaca yazalım. Evet, bu şekilde yazdığınızda tam puanınızı kapmış olursunuz. B'ye baktık. 1 numaralı yıldızın yaşam evrelerini sırasıyla yazacağız. Bir neydi? Büyük kütleli yıldızdı. Şimdi en başta ne olmak zorunda? Tabii ki nebula olmak zorunda değil mi arkadaşlar? Bunun yerine bulutsu yazabilirsiniz. Tamam, bundan sonra neyi göreceğiz? Tabii ki büyük kütleli yıldızı göreceğiz. Büyük kütleli bir yıldız var. Devamında kırmızı üst dev evresi gelir. Şöyle hemen bunu da yazalım. Kırmızı üst dev diyelim. Kırmızı üst dev. Devamında ne oluyordu? Bir süpernova patlaması oluyordu. Şöyle yukarı doğru yazalım, sığmayacak çünkü. Süpernova patlaması oluyor. Ve devamında iki tane ihtimal ortaya çıkıyor. Nötron yıldızı olarak yaşamı sonlanabilir. Nötron yıldızı diyelim. Veya arkadaşlar diğer ihtimal neydi? Tabii ki kara delikti. Bu şekildeki iki ihtimalle yaşamı sonlanabiliyor. Bu şekilde yazdık. Yine tam puanımızı kaptık. Süper. Geldik üçüncü soruya. Galaksiler şekilleri bakımından dörde ayrılır. Neydi bunlar? Sarmal, çubuklu sarmal, düzensiz ve eliptik galaksilerdi. Şimdi ne yapacağız? Bu galaksileri şekillerine göre adlandıracağız. Bir çok net bir şekilde görülüyor zaten. Ne olmalı arkadaşlar? Bir sarmal galaksi olmalı değil mi? İkiye baktığımızda bunun çubuklu sarmal olduğunu görüyoruz. Hemen şöyle çubuklu sarmal galaksi diyelim bunun içinde. 3 eliptik galaksi. 3 için eliptik galaksi diyoruz. 4 ise arkadaşlar fark ettiyseniz düzensiz bir yapıda. Bunu da düzensiz galaksi olarak adlandırıyoruz. Problem var mı? Yok. B'ye bakın. Andromeda galaksisi hangi tür galaksilere örnektir? Unutmayın, Andromeda bize en yakın galaksi. Biz neredeyiz? Samanyolu galaksisindeyiz. Peki Andromeda hangi tür galaksilere örnek? Bu da arkadaşlar sarmal galaksilere örnek. Bunu da unutmazsanız süper olur. Evet, sırada dördüncü sorumuz var. Hemen dördüncü soruya uçalım. Bu sorumuz hücre ve organellerden yine kolay diyemeyeceğimiz bir soru. Dikkatli bir şekilde dinlediğinizde rahatlıkla kavrayacaksınız. Şekilde bizlere bitki ve hayvan hücrelerinde bulunan bazı yapı ve organeller verilmiş. Bakın K, L, M, N, P harfleriyle gösteriliyor.
Buna göre K ve L ile belirtilen yapılar nelerdir? Aralarındaki farka iki tane örnek vereceğiz. Önce acaba hangisi bitki, hangisi hayvan hücresi onu bulalım. Arkadaşlar soldakinde bakın en dışta hücre zarını görüyorsunuz ve yuvarlak bir yapıda. Ne olmalı bu? Tabii ki hayvan hücresi olmalı. Sağdaki ise köşeli yapıda en dışta kalın bir tabaka görüyoruz. Ne bu? Hücre duvarı. O zaman bunun içinde rahatlıkla bitki hücresi diyebiliriz. Tamamdır. Şimdi öncelikle K yapısıyla başlayalım. Bakın hem hayvan hücresinde var hem de bitki hücresinde. En dışta bir zar. Ne olmalı bu? Tabii ki hücre zarı olmalı. Her ikisi için de ortak. Zaten bu hücrenin temel kısımlarından. L ise arkadaşlar hayvan hücresinde yok fakat bitki hücresinde bulunuyor. Hücre zarının dışında kalın bir tabaka, sert bir tabaka. Ne olacak bu? Hücre çeperi veya hücre duvarı diyebilirsiniz. Evet, bu hayvan hücrelerinde bulunmuyor fakat bitki hücrelerinde yer alıyor. Problem var mı? Yok. Şimdi hücre zarıyla hücre duvarı arasındaki farklara iki tane örnek vereceğiz. Bu da çok önemli. Birinci örnek için şunu söyleyebilirsiniz gençler. Hücre zarı yani K canlıdır dersin. K canlıdır dersin. Fakat arkadaşlar L yani hücre duvarı canlı değildir. Şöyle yazalım. L canlı değildir yazalım. Bu birinci fark olsun. Evet, geçiyorum ikinci farka. Ne diyebiliriz? Hücre zarı seçici geçirgendir. Fakat hücre duvarı seçici geçirgen değildir. Yani ne yapıyor bu? Hangi maddenin gireceğine hücre zarı karar veriyor. Fakat hücre duvarının böyle bir özelliği yok. Bütün maddeler buradan geçebiliyor. Hemen seri bir şekilde yazalım. Evet, tekrarlıyorum. K yani hücre zarı seçici geçirgendir. Fakat L cansız olduğu için seçici geçirgen değildir. Umarım bunu da iyi bir şekilde kavramışsınızdır. Geldik B sorusuna. Diyor ki bana M, N ve P ile temsil edilen organeller hangileri olabilir? Bakın bize kalmış. Verdiğimiz organellerin görevini bir cümleyle yazacağız. Şimdi şöyle baktık. M ve N her ikisi için de ortak mı? Evet, ortak. Bakın M ve N hem bitkilerde var hem de hayvanlarda var. Mesela M için arkadaşlar mitokondri diyebilirsiniz. Mitokondri diyebilirsiniz. Hem bitkilerde hem de hayvanlarda bulunuyor. N için de yine ortak olanlardan mesela koful diyebilirsiniz veya ribozom diyebilirsiniz. Sizlere kalmış ortak olan organellerden birer tane yazdık. Fakat dikkatli olun, bakın P bitkilerde var fakat hayvanlarda bulunmuyor. Ne olmalı bu? Tabii ki kloroplast olmalı. Hemen P için de ne yazıyoruz? Kloroplast yazıyoruz. Şöyle kloroplast yazdım. Şimdi ne yapacağım? Görevleri için bir tane örnek vereceğim. Mitokondriyi gördüğümüzde aklımıza enerji santrali gelsin demiştik. Burada enerji üretiliyor. Hemen yazalım görevini. Neydi görevi? Enerji üretimiydi. Enerji üretimi diyelim. Ribozom herkeste var. Görevi protein sentezi. Protein Sentezi diyelim veya protein üretimi diyebilirsiniz gençler. Sizlere kalmış. Kloroplast ise bitkilerde bulunuyordu. Burada fotosentezle besin ve oksijen üretiliyordu. Şöyle hemen bunu da yazalım. Fotosentez ile değil mi? Besin ve oksijen üretimi diyebilirsiniz. Bu şekilde yazdığınızda yine arkadaşlar eksiksiz olarak puanınızı kapmış olursunuz. Tekrarlayalım. Mitokondri enerji üretiminin yapıldığı organel, ribozom protein sentezinin yapıldığı organel hem bitkilerde hem de hayvanlarda ortak bulunuyor. Fakat kloroplast sadece bitkilerde var. Ne oluyor burada? Besin ve oksijen üretiliyor. Gayet basit. Sırada 5. sorumuz var. Şekilde kalıtımla alakalı bazı yapılar harflendirilmiş. Ne yapacağız? Bunları büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. İsterseniz öncelikle adlarını bir yazalım. Şu X'e benzeyen yapı neydi gençler? Kromozomdu değil mi? O zaman K ne olacak? Tabii ki kromozom olacak. Şöyle L'ye baktık. İki tane iplikten oluşuyor ve sarmal yapılı. Tabii ki bunun içinde DNA diyeceksiniz. DNA parçalarını görüyorsunuz burada. DNA üzerinde özelleşmiş görev birimleri. Bunlara da gen demiştik. Bu durumda M'ye gen diyebilirsiniz. Şöyle en küçük yapı taşlarını görüyorsunuz. Bunlar da ne olacak? Şöyle karşılıklı olarak bağlanacaklar ve alt alta DNA'yı oluşturacaklar. Yani DNA'nın yapı birimleri. Bunları da nükleotit olarak adlandırmıştık. Hemen buna da nükleotit yazalım. Tamamdır. Hepsini arkadaşlar adlandırdık. Artık sorulara geçebiliriz. Bu yapıları büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. Bir kodlama yapmıştık. Neydi? Kedi geniydi. Yani en büyük kromozom, sonra DNA, ardından gen geliyordu. En küçük ise nükleotitti. Bakın kedi geni. Bu kodlamayla hemen hatırlayabilirsiniz. O zaman en büyük hangisi? Kromozom. Yani K'yi başa yazdım. Ardından DNA geliyor. Yani L'yi yazdın. Bundan sonra gen gelecek. M diyorum. En küçük ise nükleotit. Bunun için de N yazıyorum. Tam puanımı kapıyorum. L ve M harfleriyle temsil edilen yapılar nelerdir? Birer özelliğini yazacağız. Gayet basit. L neydi? DNA. M neydi? Gen. Hemen şöyle L için DNA diyelim gençler. M için de hemen şöyle gen diyelim. Şimdi ne yapacağız? Bunların birer özelliğini yazacağız. DNA'yı gördüğümüzde aklımıza ne gelecekti? Patron gelecekti, kral gelecekti. Hücrenin yönetici molekülü DNA demiştik. Bütün yaşamsal faaliyetleri DNA kontrol ediyordu. Bize ait bütün kalıtsal bilgiler DNA'da şifrelenmiş durumdaydı. Bunlardan birini yazabilirsiniz gençler. Biz şöyle hemen hücrenin diyelim. Hücrenin yönetici molekülüdür. Bu yeterli olacaktır. Evet, geçiyoruz gene. Gen için şunu yazabilirsiniz. DNA'nın görev birimi veya dersiniz ki saç şekli, göz rengi, kan grubu gibi kalıtsal özellikleri belirler. Bunlardan birini yazmanız yine yeterli olacaktır. Seri bir şekilde yazıyorum.
Evet, gen içinde bir özellik yazdık. Çözümümüz tamamdır. Umarım bunu da net bir şekilde kavramışsınızdır. Sınavda çıkarsa tıkır tıkır yaparsınız. Artık 6. soruya geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu soru ilk üniteden güzel güncel bir soru. Uzaya çıkan ilk Türk astronot olan Alper Gezeravcı 18 gün boyunca uzayda kalarak bir takım deneyler ve gözlemler yapmıştır. Buna göre Alper Gezeravcı'nın uzayda çalışmalarını yürüttüğü uzay aracının ismi ne olabilir? Şimdi hatırlayın, uzay laboratuvarları olarak tanımlamıştık. Neydi bu? Uzay istasyonuydu. Cevabımız ne olacak? Tabii ki uzay istasyonu olacak arkadaşlar. Oldukça gelişmiş, yapılması maliyetli olan uzay araçlarıydı. Burada astronotlar uzun süre kalıp çalışmalarını yürütebiliyorlardı. Alper Gezeravcı da arkadaşlar Uluslararası Uzay İstasyonu'na gitti, deneylerini yürüttü ve ülkemize geri döndü. Güncel bir soruydu. Yine çıkabilir. Cevabı aklımızdan çıkarmayalım. Evet, sırada 7. sorumuz var. Buna bakalım. Hücreden canlının oluşumuna giden süreçte görevli yapılar aşağıda karışık olarak bizlere verilmiş. İnsan vücudunda yukarıdaki yapıların basitten karmaşa doğru sıralandığı bir örnek vereceğiz. Güzel soru, sınavda çıkma ihtimali yüksek. Önce bunları basitten karmaşa doğru sıralayalım. En küçüğü hangisiydi? Hücreydi. Hücreler bir araya gelerek dokuları oluşturur demiştik. Dokular bir araya gelerek organları, organlar bir araya gelerek sistemleri, sistemler de bir araya gelerek canlıyı yani organizmayı oluşturuyordu. Şimdi ne yapacağız? Bir örnek vereceğiz. Yine hücre ve dokuyla başlayabilirsin veya buna epitel doku örneğini de verebilirsin. Fark etmez, hücre, doku yeterli olacaktır. Şimdi dokular bir araya gelerek bir organ oluşturacak. Organ olarak mesela mide örneğini verebilirsiniz. Mide hangi sistemde gençler? Sindirim sisteminde. O zaman sistem olarak da ne demek gerekiyor? Sindirim sistemi demek gerekiyor. Bunun da bir araya gelmesiyle sistemlerle beraber canlının oluştuğunu söyleyebilirsiniz. Buraya yine insan yazabilirsiniz. Veya organ olarak kalp dersiniz. Bunun da sistemi ne olacaktır? Dolaşım sistemi olacaktır. Size kalmış örnekleri artırabiliriz. Evet, bu şekildeki bir cevapla puan kaçırmazsınız. Geçiyoruz soru 8'e. Mitoz bölünme çok hücrelerde büyüme, gelişme ve onarımı, tek hücrelerde üremeyi sağlar. Tamamdır. Mitoz bölünme sayesinde gerçekleşen bu olaylara birer örnek vereceğiz. Şimdi mitoz bölünme çok hücrelerde büyüme ve gelişmeyi sağlıyor. Mesela bitkilerde yaprağın büyümesi ya da köklerin uzaması, İnsanlarda saçların uzaması, tırnakların uzaması veya boyun uzaması. Bunların hepsi örnek olarak verilebilir. En güzel örneklerden biri de bebeğin yetişkin olmasıdır gençler. Bu da yine mitozla gerçekleşir. Hemen şöyle bebeğin diyelim. Bebeğin Yetişkin olması. Yani büyümesi diyebilirsiniz, fark etmez. Evet, geçiyorum diğerine. Burada onarım örneği vereceğiz. Mesela şu örneği vermek mümkün. Karaciğerin bir parçası koptuğunda arkadaşlar karaciğer bu kısmı onarabiliyor. Yani kendini tamamlayabiliyor. Veya kertenkeleler bildiğiniz gibi tehlike anında kuyruğunu bırakıp kaçıyorlar. Fakat bir süre sonra mitoz bölünmeyle yeni kuyruk oluşuyor. Bu da yine onarıma örnektir. Hemen kertenkele örneğini yazalım. Kertenkelenin kuyruğunu onarması diyebilirsiniz. Kertenkelenin veya yeni kuyruğun oluşması. Evet, bu da ne olacaktır? Onarım örneği olacaktır. Şimdi bunlar çok hücrelerde. Tek hücrelerde ne olacak? Mitoz bölünme sonucunda bir hücreden iki hücre oluşacak. Yani canlının sayısı artacak. Bu ne? Üreme değil mi? Bir hücreli bir canlı mitoz bölünme geçiriyorsa kesinlikle üremiştir gençler. Aklımızdan çıkarmayalım. Evet, hemen örneği yazalım. Mesela bakterilerin çoğalması diyebilirsiniz. Şöyle bakterilerin çoğalması diyebilirsiniz. Burada tek hücreli canlıyı değiştirebilirsiniz. Amip dersin, öglena dersin, paramesyum dersin, sana kalmış. Evet, cevabımızı yazdık. Buradan da yine tam puanımızı kaptık. Eksik bir şey yok. Diğer soruya geçebiliriz. Arkadaşlar bu da bonus soru. Sorumuz mayoz bölünmeden. Eğer sınavda çıkacaksa dikkatli bir şekilde dinlemenizde fayda var. Bizlere insana ait K hücresinin mayoz bölünme geçirmesi sonucunda oluşan bazı hücreleri verilmiş. Bunlar L ve M. Ne soruluyor? Buna göre K ve M hücreleri insana ait hangi hücreler olabilir? Bakın mayozun en temel sorusu budur. Unutmayın, mayoz bölünme üreme ana hücrelerinde görülür. Yani K hücresi ne olmak zorunda? Bakın şöyle yazıyorum. Üreme ana hücresi olmak zorunda. Şurada ana sözcüğünü göreceksin. Bunun sonucunda 4 tane hücre oluşur demiştik. Bunlar ise arkadaşlar neydi? Bunlar üreme hücresiydi. Bakın mayoz bölünmeyi geçiren üreme ana hücresi, oluşan hücreler ise üreme hücreleri. Lütfen bunları karıştırmayın. Şimdi bu durumda hemen örnekleyelim. K hücresi ne olabilir? Bu insana ait. Üreme ana hücresi olacak. Sperm ana hücresi veya yumurta ana hücresi yazabilirsiniz. Şöyle yumurta ana hücresi diyebiliriz arkadaşlar. Bu durumda M hücresi ne olacak? Tabii ki yumurta hücresi olacak. Bakın ana sözcüğünü nerede göreceğiz? Mayoz bölünmeyi geçiren hücrede göreceğiz. Yani üreme ana hücresi mayoz geçirdi. Bu bir tane hücre. Bunun sonucunda 4 tane hücre oluştu. Bunlar neymiş? Üreme hücreleriymiş. Yani üreme hücresi mayoz geçiremiyor. Kim geçirebiliyor? Üreme ana hücresi. Kaptık değil mi? Geldik B sorusuna. KLM hücrelerinin kromozom sayılarını yazacağız. Bu hücre insana aitti. Biz ne biliyoruz? İnsanlarda vücut hücrelerinde 46 kromozom bulunur. Aynı şekilde üreme ana hücrelerinde yine 46 kromozom bulunacaktır. K neydi? Üreme ana hücresiydi. Yani bu 2N eşittir 46 kromozomlu.
Birinci aşamada arkadaşlar iki tane hücre oluşuyor ve kromozom sayısı yarıya iniyor. Dolayısıyla L hücresi ne olacak? N eşittir 23 kromozomlu olacak. Bundan sonra en son durumda 4 tane üreme hücresi oluşuyor. Bunlar da yine unutmuyorsunuz N kromozomlu olmak zorunda. Yani M ne olmak zorunda? N eşittir 23 kromozomlu olmak zorunda. Bakın ne oldu? 46 kromozomlu bir üreme ana hücresi mayoz geçirdi ve kromozom sayısı yarıya indi. Yani N eşittir 23 kromozomlu 4 tane hücre oluştu. Bir daha yazalım isterseniz. K hücresi ne olmak zorunda? 2N eşittir 46 kromozomlu. L ise arkadaşlar N eşittir 23 kromozomlu olacak değil mi? Şöyle yaptık. Evet, aynı şekilde M de ne olmak zorunda? N eşittir 23 kromozomlu olmak zorunda. Mayoz bölünme sonucunda bir hücreden 4 hücre oluşur. Kromozom sayısı yarıya iner. Ayrıca arkadaşlar şunu da unutmayın. Kalıtsal çeşitlilik sağlanır. Bunlar temel özelliklerdir. Evet, bugün sizlerle beraber fen sınavı kapsamında sağlam bir çalışma yaptık. Sınavda çıkabilecek iyi sorular çözdük. Umarım verimli olmuştur. Önümüzdeki günlerde bir çalışmamız daha olacak. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.